Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben fitness eğitmeni Çağlar Ekinci. Bugün sizlere daha iyi esneme yapabilmeniz için önemli bilgiler vereceğim. Öncelikle esneme yaparken neyi hedefliyoruz? Vücudunuzda sahip olduğunuz range of motion yani hareket açıklığı sinir sisteminiz tarafından yönetilir. Eğer sahip olduğunuz bu sistemin dışına çıkmaya çalışırsanız sinir sisteminiz tarafından kontrolün sizde olmadığı anlaşılır. Ve beyniniz kaslarınızın içindeki reseptörleri kilitleyerek daha fazla ileriye gitmenizi engeller. Bu da sizi sakatlanma riskinden korur. Peki sahip olduğumuz bu sistemi nasıl geliştirebilir ve nasıl daha kaliteli egzersiz uygulayabiliriz? Öncelikle egzersiz süresini çok iyi ayarlamalısınız. Uygulayacağınız egzersizler en az 2 dakika ve 2 dakika üzeri olmalıdır. Bu sürenin altında uyguladığınız egzersizlerden sonuç alamazsınız. Bu konuda sizlere tavsiyem, öncesinde ağırlık antrenmanlarına odaklanmak yerine esneme egzersizlerine odaklanın. Böylece ağırlık antrenmanlarındaki performansınızı ikiye katlayabilirsiniz. İkinci olarak nefes tekniği. Uygulayacağınız esneme egzersizlerinde olabildiğince rahat nefes alıp vermelisiniz. Eğer nefesinizi göğüs kafesinizin içerisinde sıkıştırırsanız ve nefesinizi tutarsanız bu durum sinir sisteminiz tarafından kontrolün sizde olmadığı şeklinde anlaşılır. Ve daha fazla range of motion'a yani hareket açıklığına sahip olamazsınız. Son olarak esneme yaparak sakatlanma riskini en aza indirebilirsiniz ve bu çok önemli bir faktör. Fakat aynı zamanda iyi bir esneme ile vücudunuza estetik kazandırabilirsiniz. Esneme ile kasları açar ve açtığınız bu kasların içini ağırlık antrenmanı ile çok daha fazla ve çok daha kaliteli kas kütlesiyle doldurabilirsiniz. Unutmayın, iyi bir vücuda sahip olmak istiyorsanız öncelikle iyi bir yaşama sahip olmalısınız.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.